Merhaba arkadaşlar, şimdi kaçakçı çıkının büyücü ve savaşçı için ne çıkıyor içinden ona bakacağız. Büyücü için bu elli altın. Kullanmak diyorum. Incarnum, İblis kübü, Alevgir, böyle şeyler de çıkıyor bu büyücü çantasından. Bu şekilde. Şimdi e, şeye bakıyoruz. Düşük leveller için kaçakçı çantasına. Düşük leveller içinki de böyleydi. Şimdi bir şey daha söyleyeceğim. Mesela bu pırlantayla alırsanız iki tane, bir tane de bonus olarak veriyor. Yani pırlantamız olsaydı ve bunu alsaydık iki yerine üç tane verecekti bize. Bu da böyle bir bilgi. İyi günler.